Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik Booktuber'ı. Bir süredir yoktum biliyorum, beni çok özlediniz. Ben de sizleri çok özledim. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Çok sıcak, sürekli terliyorum, yanıyorum ve öyle böyle değildi sıcaklar. Yani başörtülü biri olarak klima ve vantilatör açamadan videoda ses olmaması için ya da işte camı açmadan video çektiğim için çok zorlanıyordum. Bu yüzden sıcaklardan dolayı video çekemedim. Biraz daha sıcaklar sakinleşti ve sizleri çok özledim. Hemen kameranın karşısına geçtim. Biliyorsunuz önce Wattpad kapandı, sonra Instagram kapandı, daha sonra Roblox kapandı. Ondan sonra TikTok'un kapatılması falan konuşuldu. Sonra Instagram'ı tekrar geri açtılar ama Wattpad'le Roblox'u açmadılar. Bu arada benim konuyu çok hızlı bir şekilde değiştirmem <laughs> içimde kalırdı söylemezsem, o yüzden söylemek istiyorum. Beni diğer sosyal medya uygulamalarından, Instagram'dan, TikTok'tan, Twitter'dan takip ediyorsanız oradan zaten yeterince ses çıkardığımı, çok fazla insanlara baskı uyguladığımı, özellikle Wattpad'in açılması konusunda çok çabaladığımı görüyorsunuzdur. YouTube'da bu konu hakkında bir şey paylaşmadım. Aslında Wattpad hakkında bir YouTube videosu çekmek, bunun hakkında konuşmak istiyordum ama sonra vazgeçtim. Çünkü o uygulamalarda, işte Instagram'da, TikTok'ta, Twitter'da çok fazla bu konu hakkında kaos var. Sürekli paylaşıyorum. O kaostan birazcık sıyrılıp kafasını dağıtmak isteyen insanları YouTube'da da darlamak istemedim. Ama keşke Wattpad açılsa. İnşallah en yakın zamanda açılır. Ve bu videonun asıl konusuna geliyorum. bkmkitap.com'dan yapmış olduğum alışveriş. Bu kargoyu ben açtım şu anda. Açık şu anda. Alışverişi o kadar uzun süre önce yaptım ki, o kadar uzun süre önce anlatamam ve bu videoda açacağım için açmadım. Neler aldığımı bile unutmuş bir haldeyken şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Artık alıştınız biliyorsunuz. Bu video bkmkitap.com'la bir işbirliği videosu arkadaşlar. Sena BKM kodunu kullandığınızda ekstra indirim kazanıyorsunuz sepette. bkmkitap.com'dan yapmış olduğunuz alışverişlerde kullanmayı unutmayın. Buralara da işbirliği, reklam bir şeyler yazacağım, haberiniz olsun. Kutudan çıkan ilk kitap Yüksek Uçuş oldu. Bu biliyorsunuz yurt dışında çok fazla popüler. Bizde de Ren kitap çıkardı. Kapağını bir tık değiştirdiler ama yine de orijinal kapağa yakın, benziyor. Yetişkin okurlar için diyordur. Konusunu dahi bilmiyorum. Sadece TikTok'ta, işte yurt dışındaki BookTok'larda çok fazla gördüm ve sevildiği için aldım. Şuna şaşırdım. Sayfa sayısı çok kalın. 600 sayfa. Hani puntoları çok küçük değil ama gerçekten 600 sayfalık bir kitap olmasını beklemiyordum. Galiba bunda da sporcu romantizmi var. Tabii uydurmuyorsam uyduruyor olabilirim. Kusura bakmayın. Evet doğru, hokeymiş. Bir uçuş görevlisiyle hokey oyuncusunun arasında geçen aşk hikayesiymiş. Arka kapağını okudum. Sporcu hikayelerini çok seviyoruz zaten. Ben de severek okuyorum genelde. Bunu da seveceğimi düşünüyorum. Bakalım düşüncelerim neler olacak. Çok fazla okuyup yorum giren de görmedim. Bakalım sevecek miyim? Kitaptan gördüğüm an vurulduğum, kapağı çok hoşuma giden, merak ettiğim bir kitabı aldım. Bir de bu kitabın ismi Bir yerden çok tanıdık geliyor. Bitiş Çizgisi. Bunun kapağını gördünüz mü bilmiyorum ama çok tatlı. Yurt dışında da popüler. Goodreads puanı çok yüksek değil. Goodreads'teki yorumlarda wow ötesi değil. Ama genel hatlarıyla beğeniyorlar. Bu da ince geldi gözüme. 280 sayfaymış. Şu şekilde ayrıcı çıkıyor içinden. Bu da galiba Ren kitaptı. Evet. Ama kapak tasarımına bayıldım ve kitabın ismi beni böyle bir şey yaptı. Bunu bir ara anlarsınız diye umut ediyorum. Çok merak ediyorum. En yakın zamanda okumayı düşünüyorum. İnşallah vakit bulabilirsem Ağustos ayı içinde okuyacağım. Geçen bir kitap evinde yeni çıkanlar rafında gördüm. Aile içi Cinayet, Olimpos yayınlarından çıkmış bir gerilim cinayet romanı. Şu şekilde göstereyim. Bunun ben storiesini attım. Sizce güzel mi, alayım mı falan diye. O zaman incelemiştim. Hoşuma gitmişti ama kararsız kalmıştım. Sizler de mesaj attınız. Al al kesinlikle çok güzel falan dediniz. Arkadaşım da okumuş. O da tavsiye etti. Bunu aldım. Olimpos'un bu aralar gerilim kitaplarına takmış durumdayım. Özellikle Hizmetçi serisini ve Sakın Yalan Söyleme kitabını okumuştum. Onların yorumu yakında gelecek videosu. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Kapak tasarımıyla özellikle yani kitap evinde gördüğümde bu beni etkilemişti. Dizgisi çok çok hoşuma gitti. İşte gazete sayfaları, mail sayfaları hepsini böyle ayrı ayrı ayırmışlar ve çok güzel gözüküyor. Fotoğraflar var, işte olaylar var. Bakın. Aslında kitaptaki karakterle beraber cinayeti çözüyoruz. Biz de dahil oluyoruz olaya. Bu şekilde dizgisi çok güzel olan, yani kitabın içinde cinayeti aydınlatacak haritaların falan olması çok hoşuma gidiyor. Bu da aşırı tatlı gözüken bir kitap. Böyle kanıtlar falan var. Hepsini fotoğraflandırmışlar. Bunu da okumak istiyorum. Merak ediyorum. Okuduğumda yorumunu girerim size. Aa, bu kitabın kenarı da böyle. Aa! Biliyorsunuz ben gerilim romanı deyince Wulf Dorn'u çok seviyorum. Sebastian Fitzek'i çok seviyorum. Sebastian'ın da çoğu kitabını okudum. Geçen kitap alışverişinde de Sebastian'ın yeni çıkan kitaplarını almıştım. Bu psikolojik gerilim kitabı bende yoktu. Çok merak ediyordum. Bunun kenarı bu şekilde. Sebastian'ın bir kitabı daha vardı. Uyur Gezer. Uyur Gezer'in kenarı da bu şekildeydi. Kutu şeklinde gözüküyordu kitap. Bir kasa gibi. Onda buraları da çok güzel. Bakın. Ne yazıyor? Gerçeği öğrenmek için önce aklını kaybetmesi gerekecek. Ne? Ne? Aa, burası da çok iyi. Bakın bu iç kulak kısmını çok geniş yapmışlar ve burada da içeride bir şeyler yazıyor. Bakalım hemen. Hiçbir şey bilinmezlikten kötü değildir diye düşündü. Çok merak ettim. Bu tasarım çok güzel olmuş. Zaten Sebastian'dan psikolojik gerilim kitap okumayı çok seviyorum. Psikoz'da kapağıyla her şeyle harika gözüküyordu. Bu da uygun fiyatlıydı yani. BKM'de Pegasus Yayınları'nın kitapları bana bu aralar çok uygun geliyor. Nedeni bilmiyorum. Aldım. Pegasus Yayınları'ndan bir kitap daha aldım. Bu kitabı almak aklımın ucunda bile yoktu. Pegasus Yayınları'nın son çıkan kitaplarını araştırıyordum. Bakıyordum hani neler var falan diye.
Sonra Dağ Sensin kitabını gördüm ve üzerinde şu yazıyordu. Kendini sabote etmeyi öz hakimiyete dönüştürmek. Ya ben gerçekten kendini çok sabote eden bir insanım. Yani kendimi çok fazla aşağıya çekiyorum. Gün içinde bir şey olduğunda en ufak bir şeyde en kötüsünü düşünüyorum. Yani kendi düşüncelerimde kendimi öyle bir sabote edip bitiriyorum ki hiçbir işimi yapamıyorum. Bu kitabı da görünce dedim ki ben yani kendimi gördüm ve bunu nasıl düzeltebilirim? Hemen bunu düzeltmem gerekiyor. Bu yüzden Dağ Sensin kitabını aldım. İsmi anlamlı, kitabın arka kapağı çok güzel. Ve şey yazıyor hani, bu kitap kendini sabote etmek üzerine. Neden yapıyoruz, ne zaman yapıyoruz ve buna temelli nasıl son verebiliriz? En büyük engel kendinizsiniz diyor. Çok doğru. Yani insanın kendine inanması, kendi enerjisini yükseltmesi ve hayatını ona göre devam etmesi o kadar önemli bir şey ki bu kitabı da görür görmez dedim ki bu benim. Hemen bu sorunu çözmeliyim ve aldım. Okuduğumda yorumuna gireceğim. Bakalım faydalı olabilecek mi? Hayatıma çok fazla şey katabilecek miyim? Söyleyeceğim. Dev kitap alışverişimin diğer bir kitabı Dört Rüzgar. Kristin Hannah çok uzun süredir okumuyorum arkadaşlar. Bir dönem Kristin Hannah'ı çok severek okuyordum. Ben bütün kitaplarını okumadım ama 4-5 kitabını okumuşumdur herhalde. Kitabını da yeni çıkanlar kısmında gördüm ve çok merak ettim. Yani çok sevdiğim kitapları var Hannah'ın ve bayağıdır da Hannah'tan bir şeyler okumuyorum. O eski 2015'te 2016'da deli gibi kitap okuduğum dönemlerdeki vibe'ı bulabilmek, aslında o dönemlerdeki hissiyatı yaşayabilmek için Kristin Hannah'ın bir kitabını aldım. Bu da kapak tasarımıyla çok güzel. Beklediğimden daha kalın geldi. Yani aslında internette 500 sayfa yazıyordu. Evet 500 sayfa ama başka bir yayın evinin 800 sayfalık kitabı kadar kalın gözüküyor. Pegasus'un sayfa kalitesinden dolayı o kadar kalın ki. <laughs> Bu kadar uzun süredir bu kadar kalın bir kağıtta kitap okumadım ki şu an şok oldum. Hani diğer yayın evlerinden çok fazla kitap okuduysanız, çok alışkınsanız ve bayağıdır Pegasus'tan kitap okumadıysanız bir kitap evinde falan bakın, şoktayım. <laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bayağı şaşırdım. Neyse. Dediğim gibi Hannah okumayı çok özledim. İnşallah bunu da en yakın zamanda okurum. Severek aldım. Aslında ben bu kitap siparişini daha önceden verdim. Ama sepetteki bir kitap yeni çıkıyormuş baskıdan. Ön siparişteymiş. Benim haberim yok. O yüzden böyle kargom bir iki hafta sonra yola çıktı. Haberiniz olsun. Jennifer Armentrout'un yeni kitabını çıktığını gördüm Dex Yayınlarından. Hemen kaptım aldım. Dex Yayınlarında yine Jennifer'ın Karanlık Elementler serisi vardı. 3 kitaptan oluşuyor galiba. Bu kimi öptüğüne dikkat et falan. Neydi o? Bakayım. Yanlış söylemeyeyim de. Evet, kime öptüğüne dikkat et, kime dokunduğuna dikkat et, kimi seçtiğine dikkat et. Karanlık Elementler serisi 3 kitap. O serinin evrenini özleyenler için Fırtına ve Öfke adında bir yan kitabı çıkmış. Ben de hemen aldım. Benim için bazı yazarlar vardır arkadaşlar. Hiç kitabın konusuna bakmam, hiçbir şeyine bakmam. Ay benim en çok sevdiğim yazarım kitap mı çıkarmış, hemen sepete ekleyeyim derim. Bunlardan biri de Jennifer Armentrout. Bu kitabın da konusuna dahi bakmadım. Zaten ben Karanlık Elementler serisini okumadım.
O seriyi özleyenler için çıkmış olabilir ama bir gün onu da okuyacağım. Karanlık Elementler serisinin bende bir kitabı eksik. Çünkü baskısı olduğu için bulamıyorum. Galiba 1 ve 3 var, 2 yok. Ya da tam tersi, başka şeyler bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama bunu da kaptım, yeni çıkmışken alayım dedim. Haziran ve Temmuz ayında okuduklarım videosunda göreceksiniz arkadaşlar. Ben Karanlık ve Tutkulu Peri Masalları serisine başladım ve ilk iki kitabını okudum. Gerçekten ilk iki kitabı, hatta özellikle ikinci kitabı beni Reading Slump'a sokacaktı. Hatta sokmuş bile olabilir. Çünkü Haziran ayında sadece 4 kitap okuyabildim. Daha fazla kitap okuyamadım. Çünkü bütün hayatım Yıkılmış Taht ve Güllerin Yıkımı'nı okumakla geçti. Olimpos Yayınlarından çıkmış bu serinin 3. kitabı da gelmiş. Can söyledi bana. Yani serinin ilk iki kitabını okudum. 6 puan verdim. İkinci kitabına 4 puan verdim. Çok sevemedim. Sürekli kendini tekrar ettiği için çok sıkıldım. Ama yani bir yandan da ne olacak yani, bu kadar şey yaşandı ve bu kadar şeye şahit oldum sayfalarca hiç durmadan, yani belki 1000 sayfa daha fazla bu kitabı okudum, bu evreni ve devamda ne olacak? Seriye düşük puan vermeme rağmen, çok sevmememe rağmen gittim Yıkım Krallığı'nı aldım, 3. kitabını. Bu da tam yeni çıkmış. Alışverişi yaptığım döneme denk geldi. Güllerin Yıkımı, Yıkılmış Taht, belki o kapakları da hatırlıyorsunuzdur. Dediğim gibi Karanlık ve Tutkulu Peri Masalları serisinin 3. kitabı. İlk iki kitabı sevemedim. İlkine 6, ikincisine 4 puan verdim ama ya o kadar okudum ki, o kadar emek harcadım ki o seriye. Haziran ayını resmen sadece o iki kitabı okuyarak geçirdim ve dedim ki ne olmuş ya? Üçüncü kitapta ne olmuş? Artık öğreneyim. Çünkü ikinci kitabın sonunda da hiçbir şey olmadı. Artık üçüncü kitapta öğreneyim dedim ve aldım. Okuyacağım. Okuyacağım, bakalım ne olacak. Konularını ve ne olduğunu da anlatacağım öbür videoda. Aldığım diğer bir kitap ise yabancı yayınlarından Ölü Romantikler. New York Times çok satanı diyor. Ve kapağında Aşk Hipotezi yazarının yorumu var. Bu kitaba bayıldım diyor. Merak ediyorum. Tutkulu bir aşk romanı okumak istiyordum gerçekten. Bunda da güzel bir romantizm var diye düşünüyorum. Kapağı her şey güzel gözüküyor. Okuyanlar da genelde sevmiş. Bu aralar yorumları çok fazla karşıma çıkıyor. Bu arada Christina ve Lauren'in de yorumu var arkada. Herkes komik, ilginç ve eğlenceli demiş. Merak ediyorum. Bu kitabı da kaptım. Çok tatlı gözüküyor. Arkadaşlar ben bir anlık gaza geldim ve ne yaptım biliyor musunuz? Outlander serisini biliyorsunuzdur. Outlander serisinin, yabancı serisinin ben de eksik olan tüm kitaplarını almaya karar verdim. Ve aldım galiba. Yani o şekilde tahmin ediyorum. Şimdi size bunların hepsini göstereceğim. Çok kalın kitaplar. Bu arada ben Outlander serisinin ilk kitabını okudum. Çok sevdim. Netflix'ten de ilk sezonunu izledim. Ama ikinci ve üçüncü kitaplarını okuyup seriye devam edemedim. Çünkü Çok kalın kitaplar ve tarihi aşk. Yani çok kalın kitaplarda tarihi aşk okumak çok zor. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Bu kitaplar herhalde hiç satılmamış. Depoda çok uzun süre kalmış. O kadar kirli ki inanamıyorum. Yani bunları ıslak mendille temizlemem gerekiyor. Outlander serisinin 4. kitapları kısım 1 Güz Davulları, kısım 2 Güz Davulları. Bu ikisini aldım. Çok da kalın gözüküyorlar. Aşırı derecede kalınlar. Dördüncü kitaplarını aldım. Ben de 5 de yoktu. Bu da Ateşin Çağrısı. Daha kalın. Yabancı 5, kısım 1 şu şekilde mor kapağıyla. Ve bu da Ateşin Çağrısı. Ay o kısım 2'ymiş pardon. Bu yabancı 5, Ateşin Çağrısı kısım 1 kırmızı olan, mor olan kısım 2. Bu da işte böyle yani aslında iki kitap bir kitap, yani part 1 part 2 yapmışlar. Düşünün ne kadar çok şey anlattığını. Daha sonra Outlander 6 bende var galiba, 6 ve 7. O yüzden 8 ve 9'u almışım. Onları göstereyim. Yabancı serisinin 8. kitabı Kalbimin Kanıyla yazdım. Kısım 1 ve kısım 2 şu şekilde. Bunu ben başka bir seri zannediyordum. Kapakları bir tık değişik gelmişti renginden dolayı. Kısım 1, kısım 2 bu ikisi de var. Ve Outlander serisinin 9. kitabı da yeni çıktı. Arılara Söyle Gidiyorum kısım 1, kısım 2. Şu şekilde. Ve ben galiba seriyi tamamladım arkadaşlar. Tamamlayabildim. Şöyle göstereyim. 9, 8, 4, 5, 6, 7 bende var. Bunları böyle kitaplığa çok güzel bir şekilde yerleştireceğim. Çok heyecanlıyım. Bir gün inanıyorum ki okuyacağım Outlander serisini. Gerçekten inanıyorum. Dev kitap alışverişinin dev kısmı burasıydı. Ay şöyle göstereyim. Sadece Outlander serisinden 2, 4, 6, 8 kitap almışım arkadaşlar. Gerçekten dev kısım burasıymış. Hepsi de birbirinden güzel gözüküyor ama bunları böyle bir güzel silmem gerekiyor. Islak mendille güzelce silip sonra da kurulayıp kitaplığa yerleştireceğim. Tam da 9 kitap diğer yayın evinden aldığım kitaplar var. Bence çok güzel bir alışveriş oldu. Hem yeni kitaplar hem seri devamları hem de tamamlamak istediğim kitapları tamamlayabildim. Benim bir de Game of Thrones serim eksik. Bir sonraki alışverişimde de umarım Game of Thrones serisini böyle komple toparlarım diye düşünüyorum. Yapmış olduğum kitap alışverişi bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. bkmkitap.com'dan yapmış olduğunuz alışverişlerde SENABKM kodunu kullanmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Beni Instagram'dan takip edebilir, kanalıma da abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Bay bay.